Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı John Kerry göreve gelmesinin ardından ilk yurt dışı gezisine çıktı. Kerry, Avrupa, Türkiye ve Orta Doğu'yu kapsayan ziyaretleri çerçevesinde İngiltere'de temaslarda bulunuyor. Amerikan Dışişleri Bakanı Kerry, başkent Londra'da İngiltere Başbakanı David Cameron'la bir araya geldi. Kerry'nin Avrupa ve Orta Doğu'da yapacağı görüşmelerin ana gündemini Suriye'deki kriz ve Orta Doğu barış süreci oluşturuyor. Görüşmelerde ayrıca Falkland Adaları'nda gelecek ay yapılacak referandumun da ele alınacağı öngörülüyor. Amerika, İngiltere'nin adalardaki kontrolünü tanıyor ancak bağımsızlığı konusunda tarafsız olduğunu belirtiyor.
Which I'm on which.
Kerry'nin Amerikan Dışişleri Bakanı olarak çıktığı ilk yurt dışı gezisi çerçevesinde Türkiye, Almanya, Fransa, İtalya, Mısır, Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri ve Katar'da da temaslarda bulunması bekleniyor. John Kerry, Almanya'nın başkenti Berlin'de Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov'la da görüşecek.